Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk videom. Çok heyecanlıyım ve çok korkuyorum beni beğenmezsiniz diye. Bugün sizlerle beraber beni yakından tanıyacaksınız. Yakın, yani beni yakından tanıyacaksınız ve heyecanlıyımı falan söyleyeceğim. Arkadaşlar, ilk olarak ben mucize doğumluyum. Yani kalbim ters, damarım ters, yorganım ters, salyalarım ters, kalbim ters, elim, elim bile ters. Ben bu elle yazıyorum. Siz bu elle yazarken ben bu elle yazıyorum. <coughs> Ha biraz öksürürsem de sizden çok özür dilerim. Çünkü benim böyle bir hastalığım var. Adım Gönülsu. Alttan da gördüğünüz üzere Gönülsu Yavuz. Soyadım Yavuz. Çok heyecanlıyım. Beni korkuyorum beğenmezsiniz diye. Çünkü ne bileyim, bazı, hiçbiriniz öyle bir şey değilsiniz ama bazılarınız böyle aptalca olabiliyor, delici olabiliyor, falan kırıcı olabiliyor. Ve ben öyle şeylere katlanamam arkadaşlar. Öyle şeylere katlanamam. Kimse, hepiniz bilmiyorsunuz ama öyle şeylere katlanamam yani. Uf, çok korkuyorum. İnşallah beni beğenirsiniz. Şu an saat sekiz, dokuz, sekiz dokuz gibi bir video gelecek. Ailecek böyle bir oyun oynayacağız ve size çekeceğim. Babam da annem de görmüş olursunuz böylece. Neyse arkadaşlar, şu an bu kadar. Abone olmayı, şurada abone olmayı, zile tıklamayı, videomu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Sizden de yeni videolara haberdar olabilirsiniz. Şu anlık görüşürüz.